Merhaba. Beşiktaş'ı ağırlıyoruz pazartesi günü. Maça 3 gün var. Tribünlerin büyük oranda dolması bekleniyor diye haber çıkmış. Evet, çok az bilet kalmış. Onların da pazartesi gününe kadar biteceğini düşünüyoruz açıkçası. Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray gibi takımların hegemonyasını bitirmiş gibi görünüyoruz. Öyle bir futbol oynuyoruz. Yani çoğu İstanbul takımından daha iyi futbol oynayan bir mücadele eden takımımız var. Şu anda kadromuzda biliyorsunuz ki dün kupadan maalesef elendik. Kupada Muriç yoktu. Sakatlığı var hafif bir, son maçta yüksek topa çıkarken bir rahatsızlık geçirmişti ama önemli bir şeyin olmadığını düşünüyoruz. Ama savunmada Tayyip Deli ikilisini değiştiriyorum. Çünkü Deli'nin de oynamama ihtimali var. Son yediğimiz golde topta ayağa çekmişti. Samet Tayyip, Alper Svensson. Svensson kupa maçında da oynadı ama bu maçı da oynayacaktır diye düşünüyorum. Önlerinde Gökhan İnler, Stambouli Bjarnason, Belhanda sakat Tarık'la birlikte, Tarık Çamdal'la birlikte. O yüzden Belhanda yerine Bjarnason, Stambouli zaten savaşçı orta saha. Bjarnason iki yönlü orta saha olarak kullanıyorum. Ofansif orta saha kullanmayacağız. Kanatlarımızda Yunus Vargas, ileride de Balotelli. Hızlıca şurada duran top ayarlarımızı da yapalım arkadaşlar. Yedeklerde de Djokovic'i aldım. Hafif bir kondisyon eksikliği var. Erhun çok beğendim kupa maçında izlerken. O yedekten girebilir. Sinan var. İsmail çok çalış, Svensson'u yedekleyebilir. Kadromuz bu şekilde. Belhanda'yı, Mustafa Kapı'yı, Metehan'ı ise kadroya almadım. Beşiktaş'ı inceleyecek olursak az sonra önemli eksikleri var onların da. Mert yok, N'Sakala, Rozier, Douglas, Pjanic, Adem Ljajic, N'Koudou, Lens ve Muhayyer yok. Önder Karaveli, Ersin, Kerem Kalafat. Sağ bekte Rozier sakat. Son maçların hepsinde Rozier oynamıştı. Kerem Kalafat oynayacak muhtemelen. Vida, Montero, Rıdvan, Can, Alex Teixeira, Souza, Raşit Ghezzal, Batshuayi, Larin, Raşit Ghezzal veya Alex Teixeira belki rakipte etkili olacak oyunculardır. Oraya da şöyle Batshuayi'ye biraz daha pres uygulayalım. Raşit Ghezzal'a pres ve markajı alalım. Şu şekilde.
Pjanic'in olmaması bizim için güzel bir şey. Kart cezalısı tabii Pjanic. Önemli bir oyuncuydu. Çok hızlı düşünen bir oyuncu. İşte kadromuz. Karşılaşmaya şöyle hızlıca başlayalım ama önce ayarlarımızı yapalım. Evet, karşılaşma başladı. Svensson. Az sonra Beşiktaş'la ilgili bilgiler de veririz. Topa çok sahip olmayacağımız bir mücadele olacaktır yine ama bol atak bulacağız yine. Son maçların tamamında neredeyse az pozisyon, pardon çok pozisyonu az topa sahip olarak bulmuştuk. Can ortası Batshuayi, top dışarıda. Evet, Batshuayi incelememize bakarsak bitiriciliğiyle öne çıkıyor diyeceğim ama 9 gol 5 asisti var. Fakat son maçlarda Beşiktaş'ın golü yok. Yani Yeni Malatya ile son 5 maçın 2 galibiyet, 3 beraberlikleri var. 3 beraberlikten Antalya ve Göztepe'ye gol atamadılar. Malatya'da da 1-1 kaldılar. 7. sıradalar 37 puanla. Ghezzal aslında, pardon, Batshuayi iyi bir forvet aslında ama son maçlarda Beşiktaş taraftarını çıldırtıyor. Umarım bu maçta da çıldırtacaktır. Larin Amerika'da önemli işler yaptı. Kanada'da daha doğrusu. O kanattan etkili olabilir Kanadalı oyuncu. Sağ tarafta Ghezzal bizim çok dikkat etmemiz gereken özel yeteneğiyle de driplingleriyle de pas yeteneğiyle de tekniğiyle de öne çıkan Cezayirli oyuncu. Çok tehlikeli bir oyuncu, ona dikkat etmemiz gerekiyor. Yeni yıldızlarından Alman menşeli Can Bozdoğan, o da pas ve tekniğiyle oyunun her iki yönünde gördüğünüz gibi oynayabilen bir oyuncu. Kalede de Ersin olacak. Rıdvan yine Türkiye'deki ender sol beklerden bir tanesi. Topa daha çok sahip olacaklarını söylemiştim. Ama biz de bu arada Yunus'la golü bulduk. Offside çıkmazsa Balotelli indirdi. 6. dakika hakem kontrol ediyor. Ve gol geçerli, golü bir daha izliyoruz. Alper'le soldan taç kullandık. Stamboli. Alper'in ortası, Balotelli'nin vuruşu Ersin'den döndü. Yunus tamamladı. Maça 1-0 önde başlıyoruz. Biz daha çok orta alandan geliyoruz. Sık şut çektiğimizi söyleyebiliriz. Hem ceza sahasından hem ceza sahası dışından. Bu maçta da 3 şutumuz var. Yine kornerden geldik. Vargas'la Tayyip vuramadı. Samet indirdi Vargas'a. Tersten Gökhan İnler döndü Yunus'a. Yunus yerde kaldı. Penaltı bekliyoruz. Vermedi hakem. Hakem de Ali Şansalan'mış bu arada. Az önce bir istatistik gördüm. Büyük takımlar dedikleri İstanbul takımları Ali Şansalan'la maç kaybetmemiş. Bu iyi ki olacak sanırım. Onu da bir kenara not alalım.
Kısa paslarla oynuyor Beşiktaş. Rakipten top çalma konusunda ve bireysel yeteneği kullanma konusunda etkililer. Oyundan Larin sarı kartı var. Bakıyoruz daha çok sağ kanatı kullanmışlar. Biz de sağ kanadımızı kullandık. Yunus'un olduğu bölgeyi. 6 şut, 4'ü isabetli. Beşiktaş'a çok isabetli şut tanımadık. Orta alanda topu bırakmışız. Her alanda daha doğrusu. Ama orta alanda bir tık ezilmişiz top konusunda. Fakat bizim oyun stilimiz bu. Uyutarak bu şekilde oynuyoruz. Alper Ulu da topa müdahalede %100 de oynuyor. Çok etkili bir oyuncu. Orta alana belki müdahale edebiliriz. Dediğim gibi önce bir soyunma odasına gidelim. Oyunculara gazımızı verdikten sonra orta alana bakalım, Gökhan İnler yerine Djokovic'i deneyebiliriz. Hani yaşından dolayı ben çok fazla kondisyon problemi yaşamak istemiyorum o bölgede. Onu da defansif orta saha olarak yer alacak. Başka bir değişikliğe gitmek istemiyorum şu anda. İlerleyen dakikalarda kondisyona göre değiştiririz. İkinci yarıya Djokovic'le başladık ama onda da bir maç önü sıkıntısı vardı. Umarım onu sakatlığı yaşamaz. İkinci yarıya da korner Alper'le kullandık. Canıdan önce vuruş geldi ama avuta çıktı top. 9 şuta çıktık. Etkili oyunumuz devam ediyor. Biraz daha hücuma yönelik bir hareket. Alper'le yine korneri kullandık ve penaltı geldi bu kez. İtme geldi Can'dan. Pozisyon inceleniyor ve penaltı çıktı. 70. dakika, topun başında Balotelli. Balotelli 2-0 oldu. Şimdi orta alanı değiştirebiliriz. Düşen oyuncularımız var biraz. Bjarnason, Stamboli gibi oyuncular yorulmuş. Bjarnason'u değişelim. Orada Erhun çok beğendiğimi söylemiştim. Onu alabiliriz. Gezgin oyun kurucu olarak oynasın. Bakalım başka kimi alabiliriz. Castro gerçekten bekleneni vermiyor ama Akintola, Yunus ve Vargas'ın olduğu bölgede oynadı kupa maçında sanırım. O yüzden onun olduğu yere Yunus'un golü vardı. Puanı biraz daha yüksekti. O yüzden almak istemedim. O yüzden iki oyuncu değişikliğiyle sahaya geri dönüyoruz. 2-0 üstünlüğümüz var. Ghezzal ve Larin çıktı. Wellington ve Hutchinson Atiba oyuna girdi. Kenan'ı oyuna aldılar. Kenan Karaman o da sağ ve sol kanatta oynayabilen çalışkan bir futbolcu.
Son dakikalara girerken bir oyuncu daha değiştirelim. Yunus çok düştü oyundan. Castro, Akintola değişikliği bu şekilde yer değiştirelim. 4-1 oyuncu daha değiştireceğim. İsmail ile Svensson'u yer değiştirelim. Çok bir taktik değişiklik yapmadık. Başladığımız gibi gitti ama kontra atak yapabilir miyiz? Son hücum olabilir. Souza, Batshuayi, kaleci Muric. Güzel yakaladı 90'a giden topu. 90 artı 3. Montero ile geliyorlar. Güven Yalçın, Güven sağa döndü. Castro uzaklaştırıyor. Necip. Benim çok saygı duyduğum oyunculardan bir tanesi Necip. Oyunun her alanında oynayabilen ve hiç sesini çıkarmayan bir oyuncu. Castro bu arada Necip'in yaptığı faul ve karşılaşmayı 2-0 kazanıyoruz. Her iki takım da şut buldu, pozisyon buldu. Bol pozisyonlu geçiyor ama savunma kanadımız gerçekten güçlü ve takım kimyamız çok oturmuş olduğu için. Alper Uludağ en iyi oyuncu seçildi. Orta alandaki üstünlüğümüzü hissettiremedik. Daha doğrusu ona yönelik değişiklikler yapsam da buna geçici kılamadım. Beşiktaş orta alanda çok etkili oldu. Ama sonuca giden taraf biz olduk. Orta olarak Alper, işte Svensson'la birlikte kanatlarımızda Alper'in gelişiyle çok etkili kanat kullanımımız oluyor. Beşiktaş'a baktığımızda yüksek puanlı bir oyuncu göremiyorum. Souza belki, Can iyi oynamış 6.8 ile. Karşılaşmayı 2-0 kazanıyoruz. Umarım hafta sonunda, pardon pazartesi günü de 2-0 kazanırız. Güzel bir skor bence. 3-0'da neden olmasın deyip bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum.